Florya Metin Oktay tesislerinden herkese mutlu günler sevgili seyirciler. Galatasaray hafta sonu oynayacağı Kasımpaşa maçının hazırlıklarına bugün yapacağı ve şu sıralarda da yapmaya başladığı antrenmanla devam ediyor. Akşam antrenmanı ve bu antrenmanda medya mensuplarına açık olarak gerçekleştiriliyor. Şu anda takımımız düz koşu ve ısınma hareketleriyle başladı. Az önce birkaç tur koşu gerçekleştirdi oyuncularımız ve sonrasında da şimdi ısınma ve koordinasyon çalışmasına devam edecek. Tabii hafta sonu, daha doğrusu pazartesi günü bir Mayıs'ta Bursa'da oynanan mücadeleyi farklı kazanmıştı Sarı Kırmızılılar ve o maçın verdiği moralle de şimdi hafta sonu cumartesi günü oynanacak Kasımpaşa mücadelesinin hazırlıklarına da ara vermeden devam etti takımımız. Maçın ardından İstanbul'a hemen döndü ve ertesi günde sabah bir çalışma gerçekleştirdi takımımız ve bugün de yine şimdi akşam bir idman yapıyor. Dediğimiz gibi bu çalışmada medya mensuplarına açık olarak gerçekleştiriliyor. Evet, koordinasyon çalışmasıyla devam ediyor çalışmalar. Hafta sonu Kasımpaşa mücadelesi seyircisiz olarak oynanacak. Bunun da altını çizelim. Galatasaray takımı seyircisinden yoksun olarak sahaya çıkacak. Evet, tabii Galatasaray'ı konuşacağız. Antrenman devam ederken medya mensuplarına uzun bir zaman aradan sonra açık olmasını fırsat bilerek şimdi onlardan da görüşlerini alacağız. İlk olarak N T V Spor'dan Evren Göz yanımızda. Evren, öncelikle Bursa maçı farklı kazandı Galatasaray. Ee, biraz da büyük ihtimalle futbolcuların da kendine olan güveni de artmıştır ki maç sonrasında Yasin'le de röportaj yaptığımızda o da aynı şeyleri söyledi. Sen neler söylersin öncelikle Bursa maçı için?
Öncelikle Tudor'un e, ısrarından dönmesi bir artı. Fenerbahçe maçında aynı sisteme dönmesi dört iki üç bire ve oyuncuların alıştığı sisteme dönmesi bir artı. Bunu oyun olarak gördük.
Fenerbahçe maçında her ne kadar skora yansımasa da Bursaspor maçında hem skor anlamında hem de oyun anlamında özlenen Galatasaray ortaya çıktı. Kasımpaşa maçı öncesi Florya'da gördüğümüz hava en azından o skorun getirdiği e, bir moralle Kasımpaşa maçına olumlu şekilde yansıdığı ve Semih'in dönüşü, e, Serdar Aziz dışında çok fazla eksiğin olmaması çok büyük bir artı Galatasaray için. Tek handikap tabii taraftarın olmayacak olması. Ee, onun dışında Galatasaray'da Tudor döneminin, e, Tudor'un yapacaklarının e, önümüzdeki sezonun başından itibaren değerlendirmek lazım. Çünkü bu sezon e, biraz da üç dört üç sistemini benimsemesi biraz riskti, o riski aldı ama olumsuz sonuçlandı. Fakat şu an gelinen noktada daha olumlu bir tablo olduğunu en azından oyun anlamında söyleyebiliriz. Puanlara e, lig bitene kadar yansır mı o belirsiz ama yine de oyun anlamında Galatasaray'ın alıştığı şeye dönmesi, e, alıştığı şablona, alıştığı anlayışa dönmesi bir artı. Biz de özledik Florya'yı açıkçası. Hani Riekerink döneminden sonra çok fazla gelme fırsatımız olmadı. E, umarız daha çok beraber oluruz diyelim.
İnşallah. Şimdi Galatasaray Bursaspor'u yenerek üç puan aldı ve önünde artık e, az maç var, beş maç var ve e, hedef tabii ki Avrupa'ya gidebilmek, onun için de olabildiğin en üst seviyede olabilmek. Bursa maçını bakarsak kalan beş maçı nasıl değerlendirirsin ki ilk maç Kasımpaşa, Antep, Alanya devam edecek.
Fikstür olarak baktığımızda tabii bazı maçlar biraz sıkıntılı gibi duruyor. Hani ihtiyacı olan takımlara karşı oynamanız her zaman bu dönemde handikaptır. Ama Kasımpaşa maçı diğer maçlara nispeten daha kolay. Çünkü Kasımpaşa artık ligin sonuna doğru oyuncuların da mental açıdan biraz daha rahatladığı bir dönem. İhtiyacı olan taraf, puana da ihtiyacı olan taraf daha çok Galatasaray, her zaman olduğu gibi tabii. Ama bu tarz bir durumda e, örneğin Antep deplasmanında Galatasaray'ın yine aynı karakteri Bursa deplasmanında olduğu gibi ortaya koyması lazım. Galatasaray daima sahaya kazanmak için çıkar ve bu anlayışı ortaya koyar. Önceliği kazanmaktan yanadır. Bazen teknik direktörlerin geçiş dönemlerinde bu tarz e, metot farklılıkları olabiliyor. Ama şu an görünen Galatasaray'ın Bursaspor maçının moraliyle Kasımpaşa'yı da eğer yenerse ondan sonra arka arkaya bir galibiyet serisi yapabileceği yönünde düşünüyorum. Çünkü gelinen noktada oyuncuların forma girmesinin de etkisi var. Örneğin bir Yasin birkaç haftadır iyi oynuyor. Bruma hakeza çok iyi başlamıştı. Biraz sallantılı bir dönem geçirdi. Şimdi yeniden çıkışa geçti. Sneijder'in kendini toplaması, Podolski'nin artık son günlerinde yavaş yavaş iyi bir veda ile ayrılmak istemesi ki çok önemli bu. Tolga'nın son iki haftadır gösterdiği performans ki orta sahada e, Tolga çok çok iyi başlamıştı. İlk yedi haftayı hatırlıyoruz. Selçuk'un toparlanması, bunlar hep artı ve Sabri'nin dönüşü iyi bir şekilde döndü Sabri. Sabri bahar aylarını iyi geçiriyor genelde. Yani bu dönemlerde Sezon sonlarına doğru Sabri'yi hep e, biraz daha hırslı, biraz daha oyuna karakterini koyan bir oyuncu profili olarak her zaman alışkınız. Ve tüm bunları alt alta koyduğumuzda Galatasaray için olumlu. Ve Muslera gerçeği var. Muslera lig sonlarını, kritik anları her zaman çok iyi geçirebilen bir kaleci. Çok avantaj Galatasaray için, büyük bir değer Muslera. Ve stoper bölgesine gelince de orada Ahmet Çalık'ın e, Ocak ayında geldiğinde herkesin kafasında soru işareti vardı taraftarların. Ahmet olacak mı olmayacak mı, ama milli takımda da burada da e, performansı gayet iyi bence. Ahmet'in önünde uzun bir gelecek var ve bu tarz oyunculara biraz daha sabır göstermek gerekiyor. Çünkü Gençler Birliği'nden geliyorsunuz, devre arası e, başarının mecbur olduğu bir ortama geliyorsunuz. Çok zor bir şey, ağır bir yük. Ama Ahmet e, Bursaspor maçındaki pozisyonda örneğin tekmeye kafa sokması büyük bir yürek örneği. O da bir artı Galatasaray için ama Semih'le Hakan Balta'nın performansı bu sene çok iç açıcı olmadı. Şejo bölgede istenileni veremedi. Ahmet'in yanına eğer sezon sonuna kadar devamlı aynı oyuncu kullanırsa, bu Hakan Balta mı olur, Semih mi olur? O zaman kadro istikrarı da olur Galatasaray'da. Dolayısıyla o son haftalarda en az kayıpla atlatıp Avrupa'ya gitme biletini alması ve ondan sonra da seneye o özlenilen Galatasaray taraftarının özlediği Avrupa macerasına yeniden başlaması çok büyük bir ihtimalle olacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederim yorumların için. Çok sağ ol.
Rica ederim. Rica ederim.
Evet, Evren Göz'e çok teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler. N T V Spor'dan yorumlarında ve antrenmanda devam ediyor. Dediğimiz gibi ısınma ve koordinasyon çalışmasıyla başladı takımımız. Ve şu sıralarda da devam ediyor. İstanbul'da da oldukça güzel bir hava var. Akşam saati olmasına rağmen güneş olabildiğince insanın içini ısıtıyor. Güzel bir bahar günü, bahar akşamı diyelim. Sarı Kırmızılılar da çalışmalarına devam ediyor. Teknik direktör Igor Tudor yönetiminde çalışma devam ediyor. Dediğimiz gibi Serdar Aziz dışında herhangi bir sıkıntımız, eksiğimiz yok. Röportajlarımız devam edecek sevgili seyirciler. Cumhuriyet Gazetesi'nden Cumhur Önder Arslan şimdi yanımızda olacak. Ondan da yorumlarını alacağız. Cumhur, hoş geldin. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığın için.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Öncelikle sana da aynı soruyu soralım. Bursaspor mücadelesi e, yerinde izledik. Önemli bir galibiyetti. İyi oynadık. Da Bursa'yı da beklenenden daha kötü bir Bursa vardı sahada belki ama Galatasaray beş golle kazandı. Sen neler söyleyeceksin maçla ilgili? Sonra biraz ileriyi konuşuruz.
Beklediğimizden iyi bir Galatasaray vardı. Özellikle Fenerbahçe derbisinden sonra o psikolojik ve mental yıkımın ardından toparlanıp Bursaspor gibi şu an belki beklenen gücünde değil ama bakıldığında zor bir deplasmanda böyle bir reaksiyon gösterip beş sıfır gibi bir sonuca imza atmak kolay değildi. Ama Galatasaraylı futbolcular Fenerbahçe maçının ardından hem psikolojik olarak o yaraları sarıp kısa sürede toparlanmış hem de oyun anlamında daha istekli, daha agresif ve Gerçek Galatasaray kimliğini sahaya yansıtabilecek nitelikte bir performans sergilediler. E, bu tabii kalan haftalara da olumlu olarak yansıyacaktır. Sonuçta sakat futbolcuların da dönmesi, Semih de bugün antrenmanda çalışıyor, dün de çalışmıştı takımla birlikte ve hem o son kalan beş haftadaki forma rekabetini biraz daha arttıracaktır. Hem de Tudor'un elindeki mevcut kadroyu, mevcut alternatiflerini güçlendirecektir.
Peki kalan beş maç dedik. Bursaspor galibiyeti önemli bir galibiyetti. Bir aşamayı geçti. Bundan sonrası için hem Bursaspor'un maçının verdiği moral ve kalan beş maç Galatasaray'ın zorlu tabii. Çok fikstürü diğer takımlara göre biraz daha iyi gözüküyor ama bir Antep maçı zorlu olabilir. Nasıl değerlendiriyorsun kalan beş maçı? Avrupa'ya gidebilmek açısından tabii.
Gelecek sezon Avrupa Kupalarında olabilmenin hedef olması sebebiyle hani ikincilik belki puan farkına bakıldığında biraz sanki uzak gibi duruyor ama e, orada da bu hafta derbi oynanacak. E, devamında Başakşehir'in de fikstürü zorlu. Orada deplasmanda Trabzonspor'la oynayacaklar. Bu hafta Antalyaspor'la deplasmanda oynuyorlar. Yani puan kayıplarına çok müsait maçlar oynayacaklar aslında. Hani Galatasaray'ın fikstürü rakiplerin oranla biraz daha rahat gibi duruyor. Eğer kayıpsız Galatasaray beş maçını da kazanırsa hani ikinciliği şu an belki zor gibi gözüküyor ama üstteki puan kayıplarıyla beraber o ikincilik hedefi gerçekleşebilir. Ama olmazsa UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele edebilmek adına ben Trabzonspor'un da puan kaybetmesiyle Galatasaray'ın Bursaspor galibiyetiyle o ara da biraz açılıyor. Ee, yani Avrupa'ya katılacağında bir herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum Galatasaray'ın. Bundan sonraki beş maç belki Tudor'un aklındaki gelecek sezon kuracağı takımla alakalı bazı düşüncelerini, bazı fikirlerini netleştirme adına e, daha da önemli bence.
Çok teşekkür ediyorum Cumhur. Yorumların için çok sağ ol.
İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, antrenman da devam ediyor. Bu arada Serdar Aziz de şu anda fizyoterapist eşliğinde saha çalışması gerçekleştirecek. O da takımdan ayrı olarak çalışmalarını gerçekleştiriyor. Onun da bir an önce sahalara dönmesini istiyoruz. İşte şu anda ayrı çalışmak için de bir başka noktaya gidiyor antrenman sahasının sevgili seyirciler. Evet, antrenman da az önceki ısınma hareketlerinin ardından şimdi yine koşuyla devam ediyor. Zaman zaman hızlanan, zaman zaman yavaşlayan bir tempoyla devam ediyor sevgili seyirciler. Sonrasında da toplu çalışmalar başlayacak. Dediğimiz gibi basın mensuplarına açık olarak gerçekleştiriliyor bu idman. Vatan Gazetesi'nden Yalımcan Sarpyel. Yalımcan, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim Deniz.
Ee, sana da önce Bursaspor maçıyla başlayalım. Önemli bir galibiyet, önemli bir üç puandı. Yerinde izledik. Neler söyleyeceksin maçla ilgili?
Ee, artık gerçekten son düzlüğe gelinmiş durumda ve Avrupa mücadelesi inanılmaz e, değer kazanmış durumda. Yani kısaca bir özetlemek gerekirse Avrupa'ya gidememiş e, olan bir Galatasaray'ın tekrardan bunu e, cezası yokken çekmesi çok ağır faturalara çıkacaktır. Hem oyuncuların izinleri çok kısa olacak, hem sezon çok erken açılacak.
E, reklam gelirleri, Avrupa'daki marka değerinizin düşmesi, bunun herkes de farkında. Çünkü Galatasaray yoluna devam edecek isimlerin seneye bir seneyi de Avrupa'sız geçirmesinin ne kadar e, ağır bir bedel ödeyeceklerini hepsi farkında. E, bu yüzden yükselmesi gereken bir grafik de vardı. Aslında Fenerbahçe maçıyla beraber belli bir yola girmişti Galatasaray. Yani orada belki golü yemese ya da daha erken bir e, dakikada gol yemeden kendi gol atabilse e, çok farklı şeyler konuşabileceğimiz bir dönemdi. E, ama ondan sonraki e, o aslında birazcık da sistemin dörtlüye dönüp Tudor'un e, bunda ısrar etmesi sonucu Bursa karşısında alınan tabii ki güzel bir galibiyet var ama e, şunu da göz ardı etmemek lazım. Bursa'nın da gardı çok düşmüş bir haldeydi. Yani ilk golü bulan belki Bursa atsaydı Galatasaray için de çok kötü dakikalar başlayabilirdi. Galatasaray hemen golü bulduktan sonra da oyunun ağırlığını eline geçirdikten sonra çok çok rahat bir galibiyet aldı. Evet, o zaman bireysel yıldızları ön plana çıktı. Çok da seyri güzel dakikalar izlettiler ama e, dediğim gibi bundan sonraki haftalarda bu form grafiğini tutturmak zorunda Galatasaray. Yani aslında Fenerbahçe'den sonra hep beraber konuştuğumuz şey şuydu. Senle de bunu e, kesin kritiğini yapmışızdır. Topa hakim olan, belki defansif anlamda zafiyet vermeyen Galatasaray ceza sahasına girmekte çok zorlanmıştı ama şimdi Bruma ile özellikle e, Bursa maçına baktığımızda çok on sekiz içine girmeye başladı Galatasaray ki bu sefer de bu pozisyonları getirdi doğal olarak. Evet, e, defansta e, pozisyon vermeyip üstüne bir de pozisyona girmek gerekiyor. Ki zaten aslında çok basit futbolun matematiğinde de golü bulmak gerekiyor. Bundan sonra da bunu yapması gerekiyor e, Galatasaray'ın ama öğrendiğimiz kadarıyla hafta içi de sık sık e, geçen hafta ofansif anlamda çalışmalar yaptırmış Tudor. Bu haftanın da benzer bir şekilde geçeceğini tahmin edersek e, hafta sonu belki Antep karşısında Galatasaray'ın gene farklı bir galibiyet almasını umut, e, özür dilerim, Kasımpaşa e, karşısında gene gollü bir galibiyet alınabileceği ihtimalini çıkartabiliriz.
Kasımpaşa. Sonraki hafta. Tabii bir tek dezavantaj seyircinin olmaması. Peki kalan beş maç üzerinden baktığımızda Galatasaray'ın Avrupa hedefi var, belirttik. Son beş maçı nasıl yorumlarsın?
E, dediğim gibi çok kritik ve artık e, Tudor'un da belli bir sistem ve on bir üzerinde e, gittiğini görüyoruz. Yani en azından son iki haftaya baktığımızda hem Fener maçı e, hem de Bursa karşısında sakatlıktan dolayı Semih dışında aynı on birde aynı sistem. E, bu Galatasaray'ın ve e, Tudor'un iyi olduğu, olduğunu bana gösteriyor. Çünkü çok fazla oynamasına gerek kalmıyor. Bir şeyler yolunda giderken durduk yere kimse bir şey bozmaz. Bu istikrarı sürdürebilirse beş maçında Galatasaray'ın kazanabilme ihtimali yüksek olan maçlar. Çünkü e, ya bir iddiası kalmamış e, rakiplerle oynayacak. Diğer rakipleri gibi çok zorlu bir fikstür aslında o anlamda yok. E, antrenmanda şimdi e, oyuncular kendilerine yaptı, yaptıkları ağır idmandan sonra diyelim e, kendilerini alkışladılar ama daha idmanın ortasına gelebilirler ancak herhalde.
Evet, kendilerini alkışlıyorlar. En azından eğlenceli geçiyor diyebiliriz yani.
Evet. Keyiflerin yerinde olduğunu söylemek doğru olur. İşte bu da çok önemli aslında Deniz, sen de işin çok içindesin.
Hı hı. Evet.
Çok keyifsiz haftalar geçirdiği Galatasaray'ın oyuncuların sadece Florya'ya gelip birlikte vakit bile geçirmeden döndüğü haftalardan sonra şu tabloyu görmek işte geriye kalan son beş maç için umut verici e, tablo burada başlıyor bence.
Çok teşekkürler Yalımcan yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Galatasaray'ı en yakından takip eden muhabirlerden de yorumlarını aldık sevgili seyirciler. Antrenmanda devam ediyor. Dediğimiz gibi az önce bütün takım kendini alkışladı antrenmanda o koşu sonrasında. Şimdi koşu tamamlandı. Bakalım antrenmanın hangi bölümüne geçilecek? Tabii farklı noktalarda istasyonlar hazırlanmış durumda ve her bir istasyonda da farklı bir çalışma gerçekleşiyor. Biraz da kalecileri sizlere gösterelim sevgili seyirciler. Kaleciler de yoğun bir idman temposu içinde devam ediyor. İşte Muslera, Eray, Cenk, Batuhan ve kiralık olarak gitmişti İsmail Çipe, o da geri döndü. O da bugünkü idmana katılan isimler arasında. Beş kalecimiz de bugünkü çalışmada antrenmanı sürdürüyor. Tabii Muslera önemli bir isim. Galatasaray kalesinde güven veren bir isim ve onun hemen arkasında da diğer kalecilerimiz hafta boyunca idmanlara devam edecekler ve Kasımpaşa mücadelesinde de Muslera yine kalede olacak. Önemli bir mücadele sevgili seyirciler. Evet, takımlar, takımımız da sevgili seyirciler iki gruba ayrıldı ve pas çalışması, top kapma çalışması gerçekleştiriyor. Kameraman arkadaşım Erkan Gökçe şimdi size o anları da gösterecek. İdmanların vazgeçilmez çalışmalarından biri top kapma ve pas çalışması. Zaman zaman iddiaların da olduğu bir çalışma bu. En çok, en uzun süre topu ayağında tutan ekip iddiaları da oluyor zaman zaman. İki grup halinde çalışmalar devam ediyor. Galatasaray hafta sonu Kasımpaşa mücadelesini oynayacak. Yarın bir çalışmamız var. O sabah olacak o çalışma. Ardından Cuma günü de akşam son çalışmasını yapacak Galatasaray Cuma akşamı. Sonrasında da Florya Metin Oktay tesislerinde kampa girecek ve artık maçı bekliyor olacak. Cumartesi günü de Kasımpaşa ile Türk Telekom Arena'da maalesef seyircimizden yoksun şekilde maçı oynayacağız sevgili seyirciler.
Ve dediğimiz gibi çalışmalarda tüm hızıyla devam ediyor. Evet, Florya Metin Oktay tesislerinde Galatasaray'ın basına açık çalışmasından detayları ekranlara getirdik sevgili seyirciler. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Tekrar görüşünceye dek mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.